Evet sayın seyirciler, UEFA Konferans Ligi'nde C grubu dördüncü hafta maçı Warta Poznan Çakırtakım. Temsilcimiz Çakırtakım. Evet, Polonya'ya geldi. Polonyalı ekip Warta Poznan'dan üç puanı almaya geldik. Oyuncular sahaya geçti. Evet. Konferans Ligi'nde Çakırtakım dokuz puan topladı. üçte üç gidiyor. Bu maçı da kazanırsa on iki puana ulaşan bir takım daha olacak. Evet, on iki puana ulaşmak istiyoruz bir maç daha kazanarak. Warta Poznan karşısında üç puan almayı hedefliyoruz. Evet, bugün bu arada bilginize, bugün ne yazık ki Güneydoğu Spor, hepsi bu arada Etugo Ligi'nde Güneydoğu Spor maçında oynayan, evet, Ivan Rakitic, Çakırtakım Güneydoğu Spor maçıydı. Rakitic sakatlığından dolayısıyla bu maçta yer alamadı. Evet, Mert Hakan Yandaş onun yerine geçti bugün. Ama Mert Hakan'ı da iyi oynayacağını biliyoruz. Maç başlıyor. Düdük çaldı ve Warta Poznan başladı. Wizinger, Miguel, Šimonović, Miguel Luis. Evet. Şimdi Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan gitti. Geri oynadı. Şimdi Schmidt aldı. Joao Mario. Düdük çaldı. Evet. John Steve faul verdi. Evet. Karim Benzema. Şu an ondan fazla golü olan bir isim. Hepsi burada Etugo Ligi'nde dört. Konferans Ligi'nde üç kez hat-trick yaptı. Hepsi bu arada Etugo Ligi'nde de dört golü var. Thiago, Thiago Silva, Mert Hakan, Karim Benzema, Joao Mario, Bartkowski müdahalesini yaptı. Yuri Berchiche taçı kullandı. Fernando. Erken bir gol bulmak bizim için iyi olacaktır. Joao Mario şimdi bir pas. Yuri Berchiche. Stavropoulos. Taç atışı kullanıyoruz bir kez daha. Kyle Walker. Joao Mario. Mert Hakan. Mert Hakan kaleye baktı. Mert Hakan vurdu. Šimonović tekrar Mert Hakan ve gol! Mert Hakan! Atıyoruz, bir sıfır öne geçtik. Rakitic'in yerini doldurmuştu bugün. Size demiştim maç başlamadan önce iyi oynayacağına inanıyoruz. Mert Hakan attı golünü. Mert Hakan Yandaş. Mükemmel bir gol tam köşeye. Kaleciyi mağlup etti Mert Hakan. bir sıfır öndeyiz. Mert Hakan on üçüncü dakikada golü getirdi. Şimdi Warta Poznan başladı bu arada Miguel Luis. Wizinger. Şimdi Laporte'nin müdahalesi Fernando, Thiago Silva, Mert Hakan, Domenico Berardi, Berardi, Emre Can, Benzema. Benzema pası geçmedi Šimonović. Kupşak. Miguel Luis. Wizinger. Livakovic. Dikti topu. Strapolos. Miguel Luis. Wizinger. Wizinger, dikkat edelim. Livakovic! Dominik Livakovic golün ağlarla buluşmasına izin vermiyor. yirmi ikinci dakikada tehlikeli bir pozisyon ama Livakovic izin vermiyor. Şimdi köşe vuruşunu kullanıyor. Schmidt, Thiago Silva, Presnirovic, Miguel Luis. Şimdi Fernando, Benzema, Mert Hakan, Joao Mario, Mert Hakan, Benzema, Benzema gidiyor. Karim Benzema uzaklardan vurdu ama Gurabelli kurtarışı Gurabelli'ni.
Berardi kullanıyor köşe vuruşunu. Domenico Berardi. Bir kafa diyecektim ki. Schmidt. Wiesinger. Kupchak. Miguel Luis. Savic. Emre Can'ın müdahalesi. Miguel Luis. Aymeric Laporte kaçırdı ayağından. Thiago Silva. Mert Hakan. Fernando. Benzema. Karim Benzema geri oynadı. Emre Can aldı. Joao Mario. Mert Hakan kalenin üstünde. Mert Hakan ikinci gol şansı. Bu sefer iyi vuramadı Mert Hakan. Şimdi Strapolos. Bartkowski. Kupchak. Şimdi Emre Can aldı. Emre Can. Benzema. Benzema Šimonović müdahalesini yaptı. Plesnierovic. Miguel Luis. Miguel gidiyor. Kupchak. Şimdi Thiago Silva. Fernando. Fernando geçti rakibini. Benzema. Benzema pası isabetli değil. Bartkowski. Strapolos. Miguel Luis. Wiesinger. Thiago Silva. Mert Hakan. Fernando. Mert Hakan. Benzema. Emre Can. Emre Can mükemmel bir gol. Müthiş bir gol. Emre Can. Gerçekten çok güzel attı Emre Can. Müthiş attı tam doksana. iki sıfır. Emre Can. Müthiş bir gol. Emre Can gerçekten ağızları açık bırakan bir gol attı kırk üçüncü dakikada. iki sıfır öndeyiz. Emre Can.
Miguel Luis. Kupchak. Miguel Luis. Şimdi Fernando. Benzema son dakikalar. İlk yarıda geri oynadı Benzema. Yuri Berchiche. Yuri Berchiche, Benzema. Mert Hakan. Benzema. Mert Hakan bir şut. Out'a gidiyor ve ilk yarı bitti. Polonya'da iki sıfır öndeyiz. Mert Hakan ve Emre Can. İkisi de güzel goller attılar. Özellikle Emre Can'ın golü gerçekten mükemmeldi. Yaklaşık iki üç dakika önce attığı gol. Evet, devre arası. Şimdi maç başladı. Biz başladık. Haydi Çakır takım, fark aç. Liderliğinde sürdür. Şimdi Kupchak. Miguel Luis. Wizinger. Schmidt. Şimdi Yuri Berchiche müdahalesini yaptı. Aymeric Laporte. Joao Mario. Joao Mario. Benzema. Emre Can. Berardi. Mert Hakan. Benzema. Domenico Berardi. Benzema. Mert Hakan vurdu kalenin üstünden. Çok iyi paslaşmıştı. Benzema ile Berardi özellikle ve bu arada Warta Poznan'da bir değişiklik. Zurawski Kurçak yerine girdi. Zurawski oyunda. Warta Poznan'da. Grobelny kullandı. Strapolos. Bartkowski. Luis. Schmidt. Bir pas Wizinger. Aymeric Laporte'nin müdahalesi. Mert Hakan. Emre Can. Mert. Mert Hakan gidiyor şimdi. Bir çalım Šimonović tekrar aldı. Šimonović pas hatası, Mert Hakan gidiyor. Mert Hakan ceza sahasına girdi. Mert Hakan. Mert Hakan kalenin üstünden. Yine bir isabetsiz şut da Mert Hakan'dan. Evet, Mert Hakan iyi oynuyor fakat son şutlarda biraz zayıf kalıyor. Grobelny.
Şimdi Emre Can. Mert Hakan. Domenico Berardi. Mert Hakan. Fernando vurdu. Seken top. Nishimi. Laporte. Walker. Berardi. Mert Hakan bir pas. Kyle Walker içeri. Benzema vurdu. Out'a gidiyor. Evet. Belki gol olsa bu sezonun en iyi gollerinden birisi olacaktı. Benzema'nın şutu son anda out'a gidiyor. Gole çok yaklaştı. Karim Be- Evet. Tekrar özür dilerim. Küçük bir sorun yaşadım. Şimdi geliyorum tekrardan. Wizinger. Wizinger şimdi topu sürmeye devam ediyor. Luis. Yuri Berchiche. Mert Hakan. Şimdi düdüğü çaldı John Steve. Ve sarı kart David Šimonović'e. Thiago Silva kullanıyor. Fernando. Emre Can. Mert Hakan. Emre Can. Emre Can geçemedi. Plesinirovic. Raski. Wizinger. Şimdi Thiago Silva. Emre Can. Walker. Mert Hakan. Joao Mario topu tuttu. Fernando. Mert Hakan. Şimdi Benzema. Strapolos. Joao Mario. Emre Can. Mükemmel bir çalım ve pas. Mert Hakan. Benzema vurdu. Grabelli kurtarıyor yine. Benzema'nın şutu. Ve Nilo Maimpa girdi. Miguel Luis yerine. Biz de bir değişiklik yapalım. Kayıttayız lan değil mi?
Evet, şimdi değişiklikler gerçekleşti. Ve bu arada Çakır takımda da Karim Benzema çıkıyor. Vincent Aboubakar girdi. Aboubakar oyunda. Benzema bugün gol atamadı ama yine de iyi bir performans gösterdi. Şimdi Berardi, Zurawski'nin müdahalesi. Tekrar korneri biz kullanıyoruz. João Mario, Domenico Berardi. Berardi bir çalım. Ceza sahasına girdi. Berardi. Şimdi Walker. Bir pas denemesi. Şimdi Mert Hakan yine yaptı müdahalesini. Emrecan. Mert Hakan. Aboubakar. Aboubakar vurdu kalenin üstünden. Dakika seksen. Warta Poznan sıfır, Çakır takım iki. İkinci yarıda bir gol izleyemedik. Zurawski. Kiel bir anlaşmazlık. Taç atışı bizim. Walker kullandı. Emrecan. Kyle Walker. Walker. Şimdi Savic aldı. Wizinger. Wizinger. Bir pas. Livakovic'te kaldı top. Evet. Maçın artık son dakikaları. Mert Hakan. Mäenpää. Leşnirovic. Kiel. Bir pas. Wizinger. Livakovic. Yine kurtardı. Dominik Livakovic. Ve bu arada Rico Lewis Berardi yerine giriyor. Domenico Berardi çıktı oyundan. Lewis oyunda. Lewis şimdi uzaklaştırdı. Aboubakar. Strapolos bu arada köşe vuruş kullanıyor Warta Poznan. Tehlikeli yer. Çok kötü vuruyor Savic. Livakovic'te kaldı top. doksan artı üç, en az üç dakika daha oynanılacak. Livakovic dikti topu.
Mert Hakan. Emrecan. Lewis. Geçemedi. Kier. Pleşnirovic. Son dakika son atak. Wizinger. Warta Poznan. Atakta Savic ve maç bitti. Warta Poznan sıfır. Çakırtakım iki. iki sıfır galibiyetle on iki puana ulaştık. üç puan alıyoruz. Grup liderliğimizi sürdürüyoruz. dörtte dört. Bugün Mert Hakan ve Emrecan'ın golleriyle ilk yarıda müthiş gollerdi ikisi de. Özellikle Emrecan müthiş bir gol attı. Evet, maç bitti. UEFA Konferans Ligi'nde C grubunda bir üç puan daha getirdik hanemize. Maç bitti.